Herkese selam arkadaşlar, kanala tekrar hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle geçen hafta yaptığım Bitcoin alımının devam niteliğinde bir video çekmek istedim. Bu videoda sizlerle hem Ethereum'a hem Bitcoin'e bakacağız arkadaşlar. Teknik analiz kuralları bu ayın bana açıkçası gerçekten çok güzel geçeceğini söylüyor. Aynı zamanda makroekonomik etkenler de geçen aylardaki gibi kötü ya da aşağı dibe çekici etkenler değil. O yüzden ben Mayıs ayının gerçekten bomba gibi geçeceğini düşünüyorum. Şimdi size bütün fiyat seviyelerinden ve dikkat etmeniz gereken noktalardan bahsedeceğim. Ama tabii ki arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmadan videoya geçmiyoruz. Her zamanki gibi kanala abone olup videoya like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Onun haricinde de çanı açabilirsiniz arkadaşlar. Yorum atabilirsiniz. İstediğinizi yapın. Sadece etkileşime girelim. Her neyse, isterseniz videoya başlayalım. Bugün bir değişiklik yapıp ilk başta Bitcoin'e bakmak istiyorum arkadaşlar. Bitcoin tablomuza baktığımızda şu an fiyatımız 38.800 dolar civarında. Grafiği biraz büyütüp daha spesifik noktalara odaklanmadan önce arkadaşlar bir genel olarak size grafiği anlatmak istiyorum. Grafiğe baktığımızda gördüğünüz gibi bu gri bir kutumuz var arkadaşlar. Bu gri kutumuz aslında bir direnç kümesi diye nitelendiriyorum ben bunu. Bu noktada gerçekten çok fazla destek var, çok fazla direnç var. Bir sürü çizgi çizmek yerine ben bu kutuyu çizdim. Kutumuzun alt noktası 37.600 dolara denk geliyor. Üst noktamız da 39.600 dolara denk geliyor. Grafiğe böyle küçükken baktığımız için arkadaşlar biraz küçük gibi gözükebilir bu bölge. Ama aslında %5'lik bir hacme kaplıyor. 23 Nisan'dan beri de bu bölgede trade yapıyoruz arkadaşlar. Yukarı aşağı gidiyoruz. Hatta birkaç hafta olmuş bile diyebiliriz artık. Bu çeyrek milyon dolarlık Bitcoin alımı yaptığım sırada arkadaşlar fiyatlarımız 38.000 dolar civarındaydı. Tam bu noktada gösterdiğim grafiğin tam o noktasında alım yaptım diye hatırlıyorum. Alım yapmamın birçok sebebi vardı arkadaşlar. Mesela RSI bunlardan biriydi. Gördüğünüz gibi günlük grafikte de haftalık grafikte de sürekli çok düşük RSI'miz. Bu da Bitcoin'in bir pumplamaya hazır olduğunu gösteriyor. Onun haricinde de burada bir tane daha desteğimiz var görüyorsunuz. Çok düzgün bir destek olduğunu düşündüm. İki kere düzgün gerçekleşmiş. Burada da aynı şekilde gerçekleşti. 4-5 kere dokundu belki desteğe ama altına düşmedik. O yüzden güvendim açıkçası. Bu yüzden aldım. Bana kalırsa da aldığım iyi oldu yani. Çünkü Bitcoin'de çok büyük bir pump bekliyorum ben. En azından Mayıs ayı içerisinde %30'luk bir pump bekliyorum açıkçası ben. Şimdi bunun bir hedefini sayarsak arkadaşlar, pardon ölçersek daha doğrusu, hemen bakalım. Genel olarak buradaki en geniş alanı çekmemiz gerekiyor. Bu aşağı yönlü daralan şekilden en geniş kısmını çizmemiz gerekiyor. Çizdiğimiz zaman da bizi açıkçası buranın 47.000 dolara civarına götürüyor arkadaşlar. 47.000 dolar da açıkçası %35'lik bir yükseliş demek. Bence gayet güzel bir oran. Tabii ki bu videoda sizlerle sadece kısa vadeli konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Birazcık da orta vadeli konuşacağız. Mayıs ayının devamında neler olacak, neler bitecek. Bunu yapabilmemiz için de biraz grafiği büyütmemiz gerekiyor.
Daha sonrasında da Ethereum'a geçeceğiz zaten bu arada. Ethereum analizini de unutmadım arkadaşlar. Şimdi 4 saatlik grafiğe bakarsak arkadaşlar gördüğünüz gibi bir W şekli görebiliriz. Aslında bu W şekli W şekli olmayabilir de bir Elliott dalgası şekli de olabilir. Elliott dalgasını zaten biliyorsunuz arkadaşlar, 1 ve 2. dalga birazcık güçsüz oluyor ama 3. dalga, yani bizim şu an beklediğimiz dalga en güçlüsü, en seksisi, en büyüğü oluyor. Bu da muhtemelen olabilir, yani yaşanabilir. Yani ben açıkçası bir kırılma bekliyorum arkadaşlar. Hatta şu an videoyu çektiğim sıralarda gördüğünüz gibi bir kırılma tehlikesi yaşıyoruz. Olur mu olmaz mı bilmiyorum ama birazcık hacim küçük gibi. Yine de siz buna birazcık daha göz atın diyorum. Ama kırılma gerçekleştiği an arkadaşlar en azından bizim bu gri kutudan çıkmamız gerekiyor. Hatta mümkünse sarı, şu gördüğünüz sarı çizginin de üzerine çıkmamız gerekiyor. Çünkü bu kırılmanın etkisi bence daha güçlü olmalı diğerlerine göre. Eğer dediğim şeyler olursa arkadaşlar, yani bu sarı çizginin üzerine dönebilirsek ben açıkçası tamamen bir boğa olacağım. Eğer bu da gerçekleşirse de yaptığım trade'e önemli miktarlarda bir ekleme yapmayı düşünüyorum. Şimdi Ethereum'a geçmeden önce kısaca bir copy trading nasıl gidiyor ondan konuşalım arkadaşlar isterseniz. Bu arada copy trading ne olduğunu bilmeyenler varsa şu an ekrana bir tane kart koydum. O karttaki videoyu izleyerek de daha fazla bilgi alabilir. Ama kısaca biz çok para kazanıyoruz şu an copy trade takipçilerimle beraber. Hatta 250 kişiden şu an 150 kişisi doldu. Sadece 100 kişilik bir kontenjanımız kaldı. O yüzden arkadaşlar eğer copy trade'e katılmak istiyorsanız elinizi çabuk tutun diyorum. Şimdi Ethereum'a geçelim isterseniz. Bu arada söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bybit'te de 4100 dolarlık bir bonusumuz var. Onu da video açıklamasından görebilirsiniz. Her neyse, şimdi Ethereum grafiğine bakalım arkadaşlar isterseniz. Öncelikle hatta fiyat seviyelerimizi de getirelim ekranımıza. Fiyat seviyelerimizde şu an aslında haftalık bir seviyeye indiğimizi görebilirsiniz zaten. Bu haftalık seviye 37.800 dolardaydı. Neyse ki şu an hatta aylık seviyenin bile üzerine çıktık 38.500 dolardaki ve onun üzerine trade yapıyoruz. Yani anlayacağınız gibi tüm bu etkenler arkadaşlar bize Bitcoin'in bir pump yapacağını gösteriyor. Ben de zaten bu yüzden bu alımı yapmıştım. Bence de pump yapacak açıkçası. Gerçekten yükseliş bekliyorum. Umarım da yaşanır. Şimdi isterseniz Ethereum'a bakalım çünkü hepiniz videoyu başından beri izliyorsunuz. Biliyorum ki Ethereum'u artık görmek istiyorsunuz. Ethereum grafiğine baktığımız zaman açıkçası Bitcoin'e çok benzerlikler gösteriyor. Gördüğünüz gibi 21 Ocak'tan beri burada da bir desteğimiz var. Onu takip ederek yükseliyoruz. Burada da daralarak genişleyen, genişleyerek daralan, alçalarak daralan bir tane şeklimiz var arkadaşlar. Bu şeklimizin de kendine göre bir hedefi var. Gördüğünüz gibi en azından bu noktaya kadar, bence daha üzerine de olabilir Bitcoin için. Bu da %22'lik bir yükseliş demek. Bence gerçekten çok yüksek bir miktar. Bunu kaçırmamanızı istiyorum. O yüzden zaten bu teknik analiz videosunu iyice öğrenmeniz ve iyice anlamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 4 saatlik grafikte neredeyse ucuna gelmişiz artık bu daralarak alçalan şeklin. Ve yakında bir kırılma bekliyor. Bir isterseniz günlük hareket ortalamalarımız, fiyat seviyelerimize bakalım. Yani teknik analiz kurallarına göre bir yorum yapalım. Gördüğünüz gibi alt tarafta bir tane aylık desteğimiz var. Üst tarafta da bir aylık desteğimiz var. Ben en azından buraya kadar çıkacağımızı düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz aylık destekler birazcık önemli destekler haftalık desteklere kıyasla.
O yüzden en azından mesela %75 miktarla trade'e girin. Eğer aylık desteği de geçebilirsek ondan sonra bir %25'lik daha ekleyebilirsiniz diye düşünüyorum ben. Eğer bu trade'i yapacaksanız. Onun haricinde de hacimlere sürekli bakın arkadaşlar. Hacimler çok önemli. Yani herkes girmeden ilk girenlerden olmak istemezsiniz. Yani muhtemelen likidite olanlardan olursunuz çünkü. O yüzden arkadaşlar hacimlere iyice bakın. Bu arada arkadaşlar her zaman söylüyorum, tekrar hatırlatmak istedim. Biliyorsunuz ki orta vadede ben yukarı yönlü bir hareket edeceğimizi düşünsem de uzun vadede ya da birazcık en azından 2022-2023'ün sonuna kadar Bitcoin'de büyük bir düşüş yaşayacağımızı düşünüyorum. Bunu her videoda anlattım zaten. Hatta ayı bayrağı hedefini çizdiğimiz zaman gördüğünüz gibi ekranında şu an 23.000 dolarlık bir hedefi var Bitcoin'in. Yani herkes buna göre trade yapsın arkadaşlar. Böyle bir ihtimal de olabilir. Her zaman yükseleceğiz diye bir şey yok. O yüzden en kötüsünü de kendinizi hazırlayın ki eğer bir kayıp yaşarsanız bu kadar üzülmeyin. Onun haricinde de copy trade hakkında da biraz daha bahsetmek istedim şu an. Gördüğünüz gibi copy trade geçmişimi anlatacağım size. Ya daha doğrusu göstereceğim. Sürekli long pozisyon açtım, gördüğünüz gibi genel olarak kazanmışız. Zaten %85'lik bir kazanç oranım var. Onu da değerlendirebilirsiniz copy trade'i. Bu arada dün de bir video çektim. Hala izlemeyenleriniz varsa, eğer elinize sadece kripto para tutuyorsanız, yani al sat yapmıyorsanız Nexo adındaki siteyi kullanarak kripto paralarınızdan faiz elde edebilirsiniz. Faiz geliri kazanabilirsiniz arkadaşlar. O videoyu izlerseniz zaten orada çok daha detaylı bilgiler alacaksınız ama yıllık %17,5'a varan bir faiz oranı sunuyor Nexo. Bence bu da gerçekten mükemmel bir şey. O yüzden Nexo'yu ziyaret edin. O videoyu da izleyin arkadaşlar. Bence çok bilgilenirsiniz. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.